Sebepler bunu yaptı. Sebep. Mesela bir şeftalinin sebebi nedir? Toprak, ağaç değil mi? Evet, su. Halbuki ne su şeftaliyi tanır, ne toprak tanır, ne de güneş tanır. Tanımaz. Kim tanır? Ağır.
Allah.
Ha! Yapacağım bak, hayır mısın sen? Şimdi esbab, müsebbep, müsebbip. Esbab ağaç, müsebbep meyvesi, müsebbip Allah. Tavuk esbab, yumurta müsebbep, müsebbip Allah. Arı esbab, balı müsebbep, müsebbip Allah. Çünkü o sinek o balı yapabilir mi hiç? Ona insan değil eşek bile inanmaz. Ya. Esbab inek, müsebbep sütü, müsebbip
Allah.
Bak. Esbab, müsebbep, müsebbip. Bunu ezberleyebilirsiniz. Esbab ana baba, müsebbep çocuk, müsebbip o kadar. Hiç o çocuğu o kadın karnında yapabilir mi? O gözleri nasıl takacak? Şuna bak ne kadar güzel. Bu kulakları nasıl yapacak? Bu burnu nasıl koyacak? Ya hayırcım. Ama anne baba olmadan da çocuk olmuyor. Aa, elma yemek istiyoruz. Ne yapacağız? Bir elma fidanı dikeceğiz. Bekleyeceğiz, elma gelecek. Elma gelecek ama elma bize kimden gelecek? Ha. O ağacı oraya dikmek bir kural. O kurala uyacağız. Allah bize elma verecek. Yumurta yemek istiyorsun. Dağdasın. Dükkan yok, market yok. Ne yapacaksın? Alacaksın iki tane tavuk. Yumurta yersin değil mi? Süt içmek istiyorsun. Alacaksın inek ya keçi değil mi? Esbab veriyor gibi görünen, müsebbep verilen, müsebbip hakiki veren. Anladın mı? Canım benim. Esbab ağaç, müsebbep meyvesi, müsebbip Allah. Esbab tavuk, müsebbep yumurtası, müsebbip esbab inek, müsebbep sütü, müsebbip Allah. O kadar. Esbab, sebepler bu şeyi icat ediyor diyorlar. Havadan, sudan, topraktan. İkincisi, teşekkele bi nefsihi. Kendi kendine oluşuyor. Oluşuyor, gelişiyor, genleşiyor, evrimleşiyor. Hep bunları okutuyorlar.
Yani kendi kendine teşekkül ediyor, oluyor, bitiyor. Üçüncüsü iktizat tabiat. Tabiat gereği, doğa gereği diyorlar şimdi. Eskiden tabiattı. Tabiidir. Tabiat iktiza edip icat ediyor. Doğa diyor, doğa. Ya diyorum bak burnumda da delik var, burada da delik var, burada da iki tane delik var, burada da bir delik var. Bu delikten ne alıyoruz biz? Koku alıyoruz. Şimdi kapat gözünü git ne bu? Elma, şeftali, köfte, dolma, sucuk, pastırma, tavuk, balık. Buraya götürsek alır mı? Bu da delik, bu delik başka. Şimdi telefon çalıyor. Telefonu buraya götürsek, alo, ses gelmiyor. Ses gider mi? Nereye götüreceğiz? Sen insan olmak için dilekçe verdin mi? Hayır. Ya Rabbi beni insan yap. Eşek yapma, kirpi yap. İnsan olmak için para verdin mi? Tahsil yaptın mı? Okula gittin mi? Yok. E bak. Beni Allah bir fare yarat yapabilirdi. Seni de bir tilki yapardı. Bunda bir tavşan yapardı. Bunda bir aslan yapardı. Bu da bir kartal olurdu. Ama insan olmuşuz değil mi? Ama bak Müslüman anne babadan gelmişiz değil mi? Bu da bizim avantajımız yani. Allah bizi böyle yapmış. Başlangıcı var. Güneş bir zamanlar yokmuş, var olmuş. Ay yokmuş, var olmuş. Dünya yokmuş, var olmuş. Dağlar yokmuş, var olmuş. Allah'ın yarattıklarına bak, onun varlığını bil. Tabii. Fiil diyor faili gösterir. Kitap katibi gösterir. Şiir kimi gösterir? Şairi gösterir. Baklava, baklavacıyı gösterir. Ha. Yani biz kainata bakacağız. Kainattaki bu güzellikler, bu düzgünlükler, bu intizam, demek ki bir Allah var, bunları böyle yapıyor. Aklın almazsa da inkar edersin Allah muhafaza. İnkar edenler öyle inkar ediyor zaten. Aklım almıyor diyor. Allah'ı aklına aldırmaya çalışıyor. Baksana sen. Bu bardak bize kimi gösteriyor? Kunduracıyı mı, terziyi mi? Kimi gösteriyor? Bir bardakçıyı gösteriyor değil mi? Bu kadar. Bu kimi gösteriyor? Takkeciyi. Bu kimi gösteriyor? Ceketçiyi değil mi? Bunun gibi. Fiil diyor, failini gösterir. Kitap, katibini gösterir. Şiir, şairini gösterir.